Selamünaleyküm arkadaşlar. Aracınızın alternatörünün çalıştığını veya da çalışmadığını düşünüyorsanız, özellikle çalışmadığında böyle bir cihazla, multimetre ile bunu 20 volta getirip artıyı artıya, eksiği de eksiye bağlayarak şu anda voltaj değerlerini görebilirsiniz. 14, 13.99, bu aralardaysa sıkıntı yok. Eğer ki yani 13'ün altına iner, 13'ün altına inerse o zaman sıkıntı var alternatörünüzde. Şu anda bu aküyü şarj ediyor demek. Arabayı bir stop edeyim. O zaman da akünün bir voltaj değerlerine bakalım. Bakalım ne kadar volt çekiyor. Yani kaçak olup olmadığını da anlayabilirsiniz. Şurada ampere getirerek 10 ampere. 10 amperden ölçebilirsiniz. Ben onu ölçtüm. Benim arabanın 0.3 verdi. Yani bazı arabalar 0.2 veriyor. Kaçak varsa yüksek verir. Ve şimdi bir stop edelim. Bir daha bakalım. Evet, şu anda stop edilmiş halde 13, 15, 13, 12 bu değerlerde veriyor. Bu mesela atıyorum sizin akünüzün 10'dur, 10.5'tur, hani 10.20'dir. Düşükse bu akünüzde sıkıntı var demektir. Boşalıyor demektir. Yani aküye değil de alternatörde sıkıntı vardır. Şarj etmiyordur. Şu anda bu gayet normal değerlerde. 93, 94. Şu araç ışıkları büyük ihtimalle açıktır. O da güç çeker. Şu an zaten araç ışıkları açık. Yani buralar zaten bagaj kapatmadığı sürece kapanmıyor. Bunun testi bu kadar basit. Yani şu parça 200-250 lira arasında. Bunu alarak kendiniz yapabilirsiniz. Yani gidip de elektrikçiye ustam şunu şunu yapalım böyle yapalım demenize gerek yok. Bunlar bozuktur, eminsinizdir. Alternatör şarj etmiyordur. Yani nasıl diyeyim, böyle 13'te kalıyordur, 13'ün altına iniyordur, 12.5'lardadır, şarj etmiyordur, bozuktur. Gidersiniz, sökersiniz, alternatörü kömürleri bitmiştir, değiştirilir. Ya da alternatör tamamen bitmiştir, yenisi alınır. Daha fazla bilgilendirici videolar için arkadaşlar takipte kalmayı unutmayın. Görüşürüz, kendinize iyi bakın.